Selam arkadaşlar, Punggalyong'a hoş geldiniz. Ben Sıla.
Ben Kerem.
Ben Alpay. Bugün sizlerle ENHYPEN'den Tamed-Dashed şarkısını dinleyeceğiz.
Ben Alper.
Yine Dimension Dilemma. Bu şey görmüştük. Albüm herhalde Fever'la aynı olması lazım. Ben öyle biliyorum. Belki Sıla daha iyi anlatır bize. Ona sözü veriyorum.
Verme Sıla'ya. Sıla'ya verme.
Baba!
Susmuyor.
Baba!
Susmuyor. Verme.
<laughs>
Ay tamam, bugün susuyorum. Hiçbir şey demeyeceğim.
Peki.
Aferin.
E, ah, dur dur.
Heh,
Ha, söyleyeyim, dur bekle.
Başım ağrıdı zaten. Susman iyi oldu.
Niki'nin saçları çok. <laughs> Niki a- aşırı ay abi. Muhteşem. Öyle.
güzel.
Benim bir yasım su son. Sonucandır. Çok tatlı. Öyle işte. Bu kadar, tamam.
Peki. Başlatıyorum. Let's go.
Linki ne? Onu da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim.
Ben takip etmiyorum çok. Kerem.
Takip etmiyorum.
<laughs>
ENHYPEN Nicki'yi tanıyorum da.
Arkadaşlar hayatlarımda büyük şeyler söylüyor.
ENHYPEN yok ya. Belki yüzlerini gördükçe tanıyabilirim.
Fever ama Fever dinliyorsun.
Tanıdım.
Fever biliyorum.
Bir iki kez dedim aynen. Fever, Fever. O değil mi? Ne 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 ne.
Hmm.
Tamam okey.
Na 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 na.
Hadi let's go.
Abi.
Ha, okey. Benim hoparlörde. Sıla ya.
Yani,
Bir dakika. Ha, tamam.
aa,
Şey, Sıla'nın hayali üniversitesi değil mi bura?
En son Yozgat'a gidiyordum değil mi?
Hmm.
Bayağı za ritim.
K-pop'ta bu okul konsepti hiç bitmiyor ya.
Ya
Hmm, dans güzelmiş. Özellikle o hareket.
muhteşem İngilizcem.
Nani?
Burası
Neyse şey geliyor aklıma bile. Twice'ın Signal şarkısı var diye.
Evet, çok açık alanlarda falan da çekilmiş. Tarzı benziyor.
Odaya gel. Lider çok tatlı ya.
Kardeşim bu Lisa.
Burası güzel.
Ya Cenk'in tipe bak.
O ne lan, çöp poşeti mi?
Kıyaf.
<laughs>
Evet.
Kanka geri dönüşüme destek oluyorlar.
Neden aynı giyindi?
Bu doğru.
Keşke aynı giyinse mesela.
Geri dönüşüme destek ve doğayı koruma amaçlı yapılan bir M V'dir. Teşekkürler falan derim şimdi.
Değil mi?
Şu kıyafetler çok iyi.
Ya bunlar
Keşke bizim okul kıyafetleri de böyle olsa.
Böyle mi?
Yok kanka. Şu şey beyazı mavi daha güzel.
O da şey gibi. Hırsız gibi.
Denizciler gibi ya.
Daltonlar.
Daltonlara da benziyor.
Aslında o etek giymede pek bir sıkıntı yok ya. Bana yakışmaz ama.
Hani bacakların güzeldi senin? Öyle diyor. Bir ara öyle diyordum valla.
<laughs> Ben mi diyordum bacak?
Evet.
Ne alaka ne alaka?
<laughs>
<laughs> Saçın yeşil mi senin?
La la la. Şu güzelmiş ha. Hmm.
Pembiş saçlıydı.
Çok çok güzel. <laughs>
Hoş. Hoş. Selçuk hoş.
Bence yanlış zamanda atmışlar ya. Yazın atacaklardı bunu.
Biraz daha erken mi? Çok yaz ama çok yaz vibe'ı veriyordu.
Evet evet.
Yani kışın atmaları biraz evet yanlış oldu.
Hı hı.
Hoşdur.
İşte ne diyor? Yazı ayağına getirdim diyor.
Bilgi
Yok artık.
Kışında yazını, kışında sana yaz getirdim diyor. Ha neyse.
kesinlikle aynen haklısın. Ben de aynı fikirdeyim. Bu arada eyeliner çektim.
Bir yeni bir şey.
Hiç fark etmedim.
Bu
Hiç fark etmedim.
Çok hafif belli oluyor. Kardeşim eyeliner'ı şuraya kadar çekmen lazım.
Sağ olun.
Yoksa gözükmüyor.
Aynen kanka şöyle yapıyorlar ya. Böyle.
<laughs>
Yapamadım zaten. Tamam.
E şu sandalye gücüzlemesi var ya, hayatım daha güzel olacak.
Bu konuda tamam. Tamam işte evet tamam. Ee, yerler güzel. Ben şeyi çok beğendim. Ee, şeyi.
Summer.
Dur dur anlat.
Nı
Şeyi, şeyi beğendim. Bak arada bir yerde hmm, yeşilliklerin içindeler. Orası çok iyiydi.
Kanka hep yeşilliklerin içinde de.
Hepsi
Ha.
hayır takım elbise giyinmişlerdi.
Şuraya mı?
Bakın ha ha evet evet. Okey.
O yer çok iyiydi bence. Ha, aynen aynen burası tam burası.
Buraları diyor.
Oy, küçük lider.
Ben şey e, okulun içindeki yerleri ve denizdeki yerleri daha çok sevdim.
Evet.
Ya okulun içi dediğim bu renkli olan yer.
Oraya az tutmuşlar bu arada ya.
İlk, ilk girdikleri yer. Hı hı.
Daha çok dışarıda
Hmm.
Bir de bu kumsal yeriydi.
çekmişler. Hmm.
Aynen dışarı dışarı konsept çok.
Kumsalıydı bayağı.
Dans dans iyiydi. Hı,
Ben daha hızlı bir dans bekliyordum aslında. Şarkı çok hızlı çünkü de. Ama güzel yani.
doğru.
Hoş. Hoş.
Doğru.
Plaj.
Nick'in saçlarının uzun olacağını düşünmüştüm. Hayal kırıklığına uğradım. Çekimlerde öyleydi ama fotoğraflarda. Hepsinde öyleydi.
Kardeşim fotoğraflara inanmayacaksın. Ha bu yemdir.
C Y P'cilik yapma. C Y P'cilik yapma lütfen Bilge. Sana güveniyorum ben.
C C C C C C C C <laughs> Akşama kadar C Y P diyecek.
<laughs> C Y P'cilik kötü o çıkıyor.
J Y P'zim değil mi?
Tabii.
Her neyse. C Y P. Öyle işte ya.
J Y P'zim diyeceksin. Ya konuş artık Sıla.
Saçını çok beğendim şeyin. Ah adını- saçım mavi işte.
Kanka bak Enhypen'ı Enhypen'ı eleştiriyoruz. Seni değil bu arada. Rimel'in ya da saçın umurumuzda değil şu an.
Ay salak mısın? Şeyin saçından bahsediyorum.
Ha, o zaman yalnız ne bileyim şöyle yapıyorsun.
Yeşil ya.
Saçımı beğendim falan yapıyorsun sanki.
Ya ne alaka ne alaka?
Alaka ne alaka?
Sağır olmuşum. Bu arada dur ben şu görüntüde kimi daha çok beğendim söyleyeyim mi? En sağdaki beyefendi.
Ben de en soldakini. Mavi saç.
Bak o Jake, o da
Hangisi Jake? Onu da söylemiyor ki.
Jake olan sa- e, sağdaki olan, soldaki yeşil yeşil morumsu saç morumsu mu?
Ha benim şey aynen. Okey.
Yeşilimsi saçlı olan da
Bu Jake'in yanındaki de sempatik birine benziyor ama Jake favorim şu an.
Jay.
Dedim mi? Ben yine bu ENHYPEN'e baktığımda yine Jake'ti galiba benim. Bu araştırdığımda falan e, bias olarak seçebileceğim kişi olarak. Bak yine Jake tutturmuşum işte ya. Ya işte.
J
<laughs>
ya benimki Sun. Neden? Nedenini bilmiyorum. Bana daha yakın oldu.
Evet, evet arkadaşlar Sıla klibi bayıldı. Şey değil mi? ENHYPEN geliyor Sıla böyle karşı karşıya.
Ne geliyor ya?
Sıla başlıyor.
İşte yazdım yani.
Sıla böyle geçiyor karşısına boya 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 now.
Hayır, benim favorite'ım şey. Shut up boy. Shut up, shut up. Shut up. C Y P'cilik.
Abi
Bence şey ha ha.
abi Fears'ın o dansı ne öyle ya?
<laughs>
Work yapıyorlar abi, bu ne böyle? Nereye geldik dedirttiriyor.
Kimin?
Twice'ın The Feels var ya işte son çıkan.
Ha. I got the feel for ya. I got the feels for ya.
Tabii.
Adını unuttum ya.
You have stolen my heart, oh yeah. Never let it go, oh oh no, never let it go, oh oh. Lightning straight my heart, oh yeah.
Daha da çeviremiyorum ya.
Biz niye şu an Twice'ın şarkısını söylüyoruz ya?
Bu arada çok özür dilerim. <laughs> Adı Hesun.
Daesung'du iyi.
Öyle işte.
Mavi yeşil saçlı abimizin.
Ha.
Az diyelim.
Bence Hesun saçlar yıkıyor ortalığı.
Bir şey diyeyim mi? Ben bu e, bu yeşil saçlının yanındaki kahverengi paltolu ceketli adamı sürekli görüyorum.
Hmm.
O kim biliyor? O çocuk ne yapıyor biliyor musun? Ee, şey yapıyor.
<laughs>
Kayıyor. Buz patencisi.
Hmm.
Hmm.
Yetenekli çocuk.
Yeteneksiz. <laughs> Ay,
Öyle yani. Liderleri çok tatlı. Liderlerini seviyorum. Öyle yani.
Aşağıda bir şey görüyorum.
Nick hoştu.
Lisa Money Dance Pratik Video diyor. İzle izle doyamıyorum.
Tamam arkadaşlar, evet. Bugünlük de ENHYPEN'dan.
Şey, şey tıklayabiliyor muyuz öyle şöyle?
Çünkü biliyorsunuz ki biliyorsunuz ki Kerem Blackpink hayranı.
Biz onlara Blink diyoruz ama olsun.
Eğer girersek, girersek çıkamayız. Ona Black.
tabii.
O bir Black'ti. Sonra işte evet. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sizi seviyorum.
Like atın, abone olun. Her şeyi yapın.
Niye bunu yaptım? İğrencim şu an.
Her şeyi yapın değil mi?
Tabii.
Dislike de atıyorlar falan. Unfollow.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Değil mi?